Lay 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 lay. Firaz Hoca.
Gelmeyeceksin sandım.
İşim anca bitti.
İş demezmiş şuna.
Ya en azından yalandan da olsa sevinmiş gibi ev anneciğim.
Ne diyorsun oğlum sen? Derdin ne senin?
Daha yeni tanıştığım imam bile senden daha fazla destek oldu bana diyorum. Ben bu işe gönlümü verdim, çocukları çalıştırdım, benim takımım kazandı. Ya buna sevinmek bu kadar zor olmasın.
Oğlum takım dediğin mahalleden 5 tane çocuk. Oraya ben okul dikiyorum. Ha, daha ne istiyorsun?
Takdir et.
Firaz yeter senin şu şımarıklığın.
E şımart bir kere de.
Seni daha ben ne kadar şımartayım? Ne kadar şımaracaksın? Ha? İstanbul'u, Dubai'yi, Katar'ı birbirine kattın sen. Senelerce çalışmadın. Paranı içkiye kadınlara harcadın. Çıkardın rezilliklerde cabası. Ne bitti, ne alkolün bitti.
Niye sence? Yani senin hiç suçun yok mu anne?
Firaz, seninle uğraşamayacağım. İşim var benim.
Ben seni anladım biliyor musun? Sonunda anladım yani. Sen kendinden kaçmak için bu kadar çalışıyorsun. Kimliklerinden kaçmak için. Eş olmak istemedin, işe sardın. Sabahlara kadar çalıştın. Anne olmak istemedin. Annem olmak istemedin. İşe sardın, sabaha kadar çalıştın. Yas tutman lazım şimdi. Aynı şeyi yapıyorsun. Yazık. Çok yazık.
Terbiyesiz. Densiz.